Merhaba teknoloji meraklıları. Bugün bilim kurgu filmlerinden çıkıp hayatımıza giren ve adeta süper kahraman malzemesi olan bir konuyu ele alacağız. Karbon fiber. Şimdi size karbon fiberin ne olduğunu anlatacağım ama öncelikle bir şey soracağım. Hiçbir malzemenin bir çelik parçasından beş kat daha güçlü olabileceğini düşündünüz mü? Evet, bu doğru. Karbon fiberin gücü işte burada gizli. Karbon fiber, yüksek mukavemet ve düşük ağırlık özelliklerine sahip bir malzeme türüdür. Genellikle polimer bazlı liflerden üretilir ve insan saçı telinden daha ince olabilen güçlü kristalin karbon filamentlerinden oluşur. Karbon fiber aslında bir tür fiberden yapılmış bir malzeme. Ama sıradan bir fiber değil. Karbon atomlarının bir araya gelip ince uzun teller oluşturduğu son derece güçlü ve hafif bir yapısı var. Bu teller çoğunlukla bir reçine ile kaplanarak kompozit bir malzeme oluşturuyor. Karbon fiberin en büyük avantajı hafifliği ve dayanıklılığı. Yani bu malzeme hem çok güçlü hem de hafif. Bu yüzden birçok yüksek performanslı ürünün baş tacı. Peki karbon fiber nerelerde karşımıza çıkıyor? İşte bazı şaşırtıcı örnekler. Spor araçları, F bir arabalarının, motosikletlerin ve hatta bisikletlerin yapımında kullanılır. Çünkü karbon fiber hız ve performansın anahtarıdır. Uçaklar ve uzay araçları hızlı ve hafif olması gerektiğinde karbon fiber devreye girer. Uçakların ve roketlerin gövdelerinde kullanılır. Düşünsenize, Apollo on birin karbon fiberden yapılmış kanatları yok ama keşke olsaydı. Elektronik ürünler, akıllı telefonlar, dizüstü bilgisayarlar ve hatta bazı oyun konsollarının yapısında bulunur. Hafifliği sayesinde cihazlarımız daha şık ve taşıması kolay hale gelir. Giyilebilir teknoloji, karbon fiberden yapılmış spor ekipmanları ve spor giyim ürünleri performansımızı artırmak için kullanılır. Sanat ve tasarım. Karbon fiber, bazı modern sanat eserleri ve tasarımlarında da yer alıyor. Kısacası bu malzeme sanat ve teknolojiyi bir araya getiriyor. Görüyorsunuz ki karbon fiber sadece teknolojinin değil, günlük yaşamımızın da bir parçası. Hafifliği, gücü ve çok yönlülüğü ile karbon fiber, geleceğin malzemesi olarak hayatımızda yer buluyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Siz karbon fiberin en ilginç kullanım alanını nerede gördünüz? Görüşmek üzere.